Yeni bir videodan herkese merhabalar. Ben Turgay Karakurt, kanalıma hoş geldiniz. Kuzularla ilgili arpa durumunu anlatmıştım. Normalde biz e, kırma arpa ve bütün arpa veriyorduk. Kaynamış arpa denedik ama bundan bir sene önce yaptığımız uygulamaya geri döndük. E, kuzularımıza ezme arpa veriyorduk. Bizim e, değerlendirmelerimiz ve veteriner arkadaşlarımızın önerisiyle yaptığımız e, değerlendirme sonucu arkadaşlar kuzularımıza ezme arpa vermemizin daha doğru olacağına kanaat getirip arpa ezmeye başladık. Şimdi bugün ilk kez e, kuzularımıza tekrar ezme arpa vermeye başlayacağız. Bugüne kadar ne verdik? Kuzu büyütme yemi ve yonca kesi verdik. Bugün itibariyle e, ufak ufak e, bir de ezme arpa vermeye başlayacağız. E, tartımımızı e, geçen hafta yapmadık. Bu hafta Perşembe günü e, tekrar tartım yapacağız sevgili arkadaşlar. O tartımı da ben tekrar sizinle paylaşmış olacağım. Hadi bakalım, e, otomatik yemliklerimizi kuracağız. E, arpa ve yemi ayrı ayrı vereceğiz. Yemi ayrı bir otomatik yemlikte, e, arpayı da arpa ezmesini de farklı bir otomatik yemlikte vereceğim. Bunu böyle yapmamın sebebi, ben daha önce hem arpayı hem de yemi birbirine karıştırarak veriyordum. Fakat e, kuzularımız şöyle bir e, bir şey yapıyorlar. E, aradan ya yemi seçiyorlar ya da arpayı seçip diğer kalanları e, helezondan almak için e, tavadaki yemleri dökmeye başlıyorlar. Biz de buna önlem olarak ikisini ayrı ayrı vermeye karar verdik. Şimdi yemi ayrı bir e, otomatik yemliğe, e, arpayı da ayrı bir otomatik yemliğe koyacağız. Hadi başlıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi otomatik yemliklerimizi getiriyoruz. Burada üç tane otomatik yemliğimiz var. Bu üçü ikiye düşüreceğiz yem için, kuzu büyütme için. Bir tane daha yemlik ekleyip iki tane kuzu büyütme, iki tane de arpa e, şeklinde yerleştireceğiz. E, bir bakalım e, sonuç ne olacak? Tabii bu sonucu gö- tam net görmek için bir iki haftanın geçmesi lazım. Burada kilo artışları belli zaten. E, arpadan sonra da nasıl bir değişiklik var, nasıl bir artış var, bunu da bir daha görmüş olacağız. İlk denememizde arpa biraz ağır gelmişti zannedersem. Arpa kırmasını bir gece önceden ıslatıp şişirdikten sonra vermiştik. Kuzularımızda bir ishal durumu söz konusu. İshal gördük çünkü bizim kuzularımızda doğumdan itibaren hiçbir şekilde ishal olmamıştı. Arpayı verdikten sonra öyle bir sıkıntı gördük. Tekrar hemen arpayı geri çektik. Ee, kuzularımızda ishal bitti. Ee, tekrar yani mideler düzeldikten sonra yeniden bu sefer arpa ezerek Yani esasında tecrübe ettiğimiz yoldan tekrar devam etme kararı almış olduk. Yavaş yavaş. İkinci delikten sokacağız, tamam mı? Bekle bekle. Üç tane yemliğimiz full dolu olduğu için e, bir tanesinin boşalmasını bekleyeceğiz. O e, tam dolu olan yemimiz de boşaldıktan sonra ona da arpa ezmesi dolduracağız. Şimdi bir tane boş getirdik. O boşa arpa ezmemizi dolduracağız. Kuzularımız yemeye başlayacaklar. Durumlarını gözlemleyeceğiz. Hiçbir sıkıntı olmadığı takdirde ikinci e, arpa e, yemliğimizi de koyacağız. Bu şekilde sistematik olarak devam edeceğiz. Hmm, nereye kadar? Besinin üçüncü ayına kadar. Son bir ayda arkadaşlar arpa ağırlıklı yemi azaltarak arpa, arpaya e, daha ağırlık vereceğiz. Otu da iki günde bir vereceğiz. Üç günde bir de çok az bir e, saman vereceğiz. Yem yüklemesini fazla yapacağımız için bağırsakların temizlenmesi için bir de saman vermemiz lazım. Niye yonca ya da reygras o dönemde vermiyoruz? Protein oranı çok yüksek olduğu için o amacımıza hizmet etmez. Yani bağırsakların temizlenmesi noktasında saman e, daha uygun olur. Biz de her sene e, besimizin son döneminde hayvanların bağırsaklarında herhangi bir sıkıntı, bozulma olmasın diye arada üç günde dört günde bir çok az bir saman da veriyoruz. Yani nasıl ne kadar saman veriyoruz? üç dört ağız altında bitirebileceği kadar saman veriyoruz. Arpayı nasıl ezdik? Kuzulara bunun özellikle iri iri ezilmesini istiyor. Toz haline gelmesini istemediğimiz için e, taneleri iri eziyoruz. Şimdi fabrikasyon aldığınız zaman arkadaşlar fabrikada, fabrikalarda buna e, buhar da veriyorlar. Buhar verdikleri için pul pul e, çıkıyor ama onun bizim için maliyeti çok yüksek.
E, ezme arpa almanın maliyeti yüksek olduğu için biz bu işlemi kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Arpamızı zaten sezonunda aldık. E, sezonunda aldığımız arpayı şimdi ezme makinesinde e, iri taneler olacak şekilde, çok toza, toza dönmeyecek şekilde ezerek hayvanlarımıza veriyor. Hazır yemleri gösterirken kesi de göstermek istiyorum size. Bu gördüğünüz gibi yonca kesi. Bakın yumuşacık. E, niye bunu yapıyoruz? Bu biraz sapları kalın olduğu için e, kırarken çok az da içine su koyarak yumuşatıyoruz. İçine girdik ve hemen gelmeye başladılar. Gelin bakalım. Gelin bakalım yavrularım. Gel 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 gel. Dikkat ederseniz anneye çok daha az artık e, anneyi daha çok az arıyorlar. E, yeme ağırlık verdiklerini görmeye başladık kuzularımızın. Bakın. Normalde eskiden hatırlarsınız, belki önceki videoları izlediyseniz bu kadar rahat bir şekilde bölmelerine gitmiyorlardı. Ama şu an çok daha rahat bir şekilde bölmelerine gidiyorlar. Esas doğumlarımız başlamak üzere, onları bekliyoruz. Ciddi bir tempo olacak. Yeni, yeni döneme hazırlık gibi düşünelim. Bakın görüyorsunuz arpaya gidiyorlar bu arkadaşlar. Bakın şu yemlik arpa yemliği. Gördüğüm kadar rağbet bayağı da iyi. Şöyle bakın arkadaşlar. Yavaş yavaş güzel bir şekilde alışacaklar. Bir iki denememiz olmuştu arpa ile ilgili. Ee, bu geçmiş yıllarda yaptığımız gibi yine ezme arpa ile devam etmemizin doğru olacağını düşündük. Tekrar dün arpa, ezme arpamızı hazırladık ve bugün e, hayvanlarımıza vermeye başladık.
Çünkü beside arkadaşlar kaybedecek çok vaktiniz yok. Biliyorsunuz. Ee, yani bu e, koyunculukla uğraşan arkadaşlarımız e, çok iyi bilirler. E, zaman noktasında gerçekten e, hiçbirimizin tahammülü yok. Şu anlamda tahammülü yok. Sabırsızlık anlamında söylemiyorum. Bir gün dahi fazla beslediğinizde artık o e, sizin cebinizden yemeye başlıyor. Hedefimiz dört ayda e, kuzularımızı kesim yapılacak e, seviyeye getirmek. Hedefimiz o. E, çabamız o. Ondan dolayı da e, sürekli işimize titizlikle yaklaşıyoruz. E, yem değişikliklerine çok fazla e, girmemeye çalışıyoruz. Yani arpa şişirmeyi denedik. Dedik ki öyle bir şey olabilir mi diye ama baktık ki bize zaman kaybettirebilir. E, daha evvel yapmadığımız bir şey. E, doğru uygulama olabilir mi? Kesinlikle doğru uygulama. E, ama biz bildiğimiz yoldan arpa ezmeden devam edelim istedik. Nitekim e, arpa hayvanlarımıza arpa ezmesini tekrardan getirip koymaya başladık. Şimdi otla ilgili meseleyi size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz kuzularımızda işkembe geniş, fark ederseniz. Şimdi e, otu hala sınırsız veriyoruz hayvanlarımıza. Son bir ayda bu otu e, geri çekeceğiz. Azaltacağız. O azalttığımız dönemde de yine size ben bununla ilgili bilgileri vereceğim. Besin son döneminde damızlık kuzularımızı da içinden çıkaracağız. E, çünkü daha fazla beslenip hayvanların e, bozulmasını istemiyorum. Damızlık olarak bırakacağım e, erkek ve dişi kuzularımı ayrı farklı bir bölmede arkadaşlar. E, tane yem vermeden ağırlıklı olarak kaba yem vererek hem büyümeli boy atmalarını hem de genişlemelerini sağlayarak e, bir bakıma tutacağım. Dolayısıyla e, şimdi buradaki önümüzdeki sürece bakacağız. Kuzularımızdaki gelişmeyi takip edeceğiz. Vitaminlerini aksatmayacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi hali hazırda bütün suluklarımda, şamandıralı suluklarımda e, vitamin vermeyi sürdürüyorum aynı şekilde. E, bunun yanı sıra on beş günde bir de e, ağızdan, e, oral yoldan vitamin vermeye devam ediyorum.